beş Ocak iki bin yirmi bir saatlerimiz yediyi dört dakika geçiyor efendim. Kuzey Kore koronavirüs aşısı talep etmiş. Şimdi pandeminin bu pandemiden bu yana hiç vaka bildirmeyen Kuzey Kore bu gördüğünüz aşıları uluslararası toplumdan talep etmiş. Halbuki hiç koronavirüs vakası bildirmemişti.
Koronavirüs vakası bildirmeyen Kuzey Kore, uluslararası toplumdan aşı talep etti. Pandeminin başından bu yana ülkede vaka görülmediğini iddia eden Pyongyang yönetimi, Küresel Aşı ve Bağışıklama İttifakı'ndan aşı istedi. Dikkat çeken iddia, Amerikan merkezli Wall Street Journal gazetesinde yer aldı. Ülkede tek bir kovid on dokuz vakası tespit edilmediğini iddia eden Kuzey Kore'nin aşı talebi, salgına ilişkin rakamların gizleniyor olabileceği tartışmalarına yol açtı. Pyongyang yönetimi virüsün ortaya çıkmasının ardından Ocak ayının sonlarında sınırlarını tamamen kapatmıştı. Çin basını Mart ayında yaklaşık iki yüz Kuzey Koreli askerin kovid on dokuzdan öldüğünü açıklamış, ülkede binlerce kişinin de gizlice karantinaya alındığını yazmıştı.